otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala Zafer Partisi İl Başkanı Adem Kaya, Arsuz Belediye Başkan Adayı Mehmet Burak Gürbüz, Belen Belediye Başkan Adayı Tamer Özdemir ile birlikte İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Yapılan ziyarette kısa bir açıklama yapan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, çıkmış olduğunuz bu yolda sizlere başarılar diliyorum dedi.
Başkan adayı Sayın Burak Gürbüz Beyefendi Başkanım, Sayın İl Başkanım, çok değerli parti yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yerel seçimleri Arsuz'a, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Sizlere de çıktığınız bu yolda başarılar diliyoruz başkanım.
Zafer Partisi Arsuz Belediye Başkan Adayı Mehmet Burak Gürbüz yaptığı açıklamasında seçim çalışmalarımızı partimizin programlarına göre gerçekleştiriyoruz. Arsuz'da hiçbir vatandaşımızı alternatifsiz bırakmayacağız dedi.
Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ sağ olsun bu konuda bizleri uygun gördü. Biz de Arsuz için elimizden gelen her türlü şeyi yapmaya çalışacağız.
Zafer Partisi Belen Belediye Başkan Adayı Tamer Özdemir ise aday olmamın önemli sebeplerinden biri göçmenler politikasıdır. Gelecekte ailemiz ve çocuklarımız kendi topraklarında yetim kalmasın diye mücadele edeceğim dedi.
Teşkilat yapısında yapı, e, Zafer Partisi teşkilatında görev aldım. Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ da teveccüh gösterdi, bizi aday gösterdi Belen'de. Belen'de yapılacaklar hepimizin malumu. Büyük bir göçmen ve sığınmacı sorunumuz var. Ben açıkçası gençler için, çocuklarımız için bu belediye başkanlığına aday oldum. Onlar için yapılacak çok şey var. Bizi deprem yıktı. Ondan sonra da göçmenler yıktı.
Zafer Partisi Hatay İl Başkanı Adem Kaya ise Hatay'ın on beş ilçesinin on dördünden aday çıkartmış bulunuyoruz. Bu konuda çalışmalarımız yoğun şekilde sürüyor dedi.
Var. Zaten e, iki gün önce Antakya merkezde anıt alanında biz aday açıklaması yaptık. Yani kırk asırlık Türk yurdu Hatay'ın e, kalbinde. Hatay'ın on dört ilçesinde adaylarımızı çıkarttık. Zafer meşalesini biliyorsunuz yirmi altı Ağustos'ta yakmıştık. Hatay'ın e, gerek coğrafi, gerek fiziki, gerek e, sosyolojik yapısı itibariyle üç dini barındıran ve tarih kenti, tarih şehri olan Hatay, anavatana bir ülke, bir, e, ülkeyken katılan bir, e, ilimiz.